Geceler kurşun gibi iner üstüme birden Hayalin çıkıp gelir uzaklardan karşıma Sonra yorgun yüreğimi bir kara sevda tutar Ama sen duymazsın duyduğumu Ne bir türkü söylersin gizlice ağlayarak Ne her akşam içinde bir yara göz göz açar Ne efkar basar seni akşamları ansızın Ne uykuların kaçar Konuşsam bir türlü, sussam bir türlü. Yıllar yılı yüreğimde büyüyen sırsın. Bir sigara dumanına uzanır gibi usulca dokunsam saçlarına kırılırsın. Kaçtım şehir şehir çok uzaklara, boşuna gurbet acısı tattım. Oyalandım, durdum seni unutmak için kendimi boşa aldattım. Anladım faydası yok uzak kalmanın artık. Seni kader çizgisiyle anlama yazan haktır. Unutmak ne mümkün gözlerinin rengini, Seni çılgın gibi sevmek yaşamaktır. Bir serin rüzgarsın yüzüme vuran, Yüreğimi yakan bir avuç korsun, Gökler biliyor sevdamı, Taş duvarlar biliyor, Sen bilmiyorsun. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla Adını yazıyorsun bulduğum fırsatlarla yüreğimin başına noktalarla hatlarla baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın kemen dinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, Burada yanım göremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem kimlemsin.